Tabii e, dedik ya biraz önce tüm iller maviye dönsün ve bu noktada e, artık tam anlamıyla normalleşmeye geçilsin. Her hafta onlar revize edileceğini ifade ettik. Tabii bir de işin psikolojik boyutu var. Yani psikolojik boyutu da şöyle, özellikle son zamanlarda evde kalan vatandaşlarımız bir hayli sıkılıyor. Çok iyi bir araştırma yapılmış ve o araştırmanın enteresan neticeleri olmuş. Yani mesela gençler pandemide kendini gerçekten çok yalnız hissediyorlar. En çok sevdiklerimizi belki de kaybetmekten korkuyoruz. Bu araştırmanın sonuçlarına bakacağız. Psikolojik boyutuyla Covid on dokuzu konuşacağız ve bu hastalığı konuşacağız. Çok yetkin ve değerli bir isimle Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la konuşacağız. Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum Mehmet Bey.
Şimdi tabii bu araştırma çok önemli. Ee, özellikle pandemi asrın krizi tabii ki. Ee, bunun psikolojik e, durumu var. E, Türkiye'de de bu konuyla ilgili önemli bir araştırma yapılmış oldu. E, mesela gençler kendilerini çok yalnız hissediyorlar. En çok sevdiklerimizi belki kaybetmekten korkuyoruz. Bu psikolojiyle yaşayıp gittik. Nedir bu araştırma? Biraz anlatır mısınız bize?
Tabii e, <clears throat> birinci araştırma e, Nisan ayında yapılmıştı iki bin yirminin. E, bu e, e, altı bin üç yüz on sekiz kişide. İkinci araştırmada sosyoloji bölümümüz yaptı. Bu araştırmada e, iki bin, e, üç bin iki yüz kişi üzerinde yapıldı. Bu ikinci araştırmanın sonuçları tabii bu, bu yakında yapıldı. Bir iki hafta önce e, sonuçlar açıklandı. E, gerçekten o birinci araştırmadaki tespit ettiğimiz işte korku, korkunun, kaygının e, yükselmesi, algıların e, toplumun yüzde altmışı olumlu yönde algılama var, yüzde kırkı olumsuz yönde bir algılama var. Bu sonuçlara göre şu anda toplumda e, kırk ile elli arasında şu anda bir yalnızlık hissetme, artık çok yalnızım diyen insanlar, kendimi kötü hissediyorum diyen insanlar ve mesela orada e, birinci çekilen şarkı, şarkı da e, Covid'in verdiği psikolojik e, durumu da güzel ifade ediyor. E, Ben Yorgunum Hayat şarkısı biliyorsunuz.
Evet.
O çok şey oldu. Bak en çok da insanlar bunu, bunu kendilerinin duygularını ifade ettiğini söylemişler. Bu e, gençler arasında aşırı bir şey bilgisayar ve oyunlara yönelme var. Yüzde kırk dört oranında öncesine göre artış olmuş hemen hemen toplumda, bütün gençler arasında öncesine göre. Bu aslında beklenen bir şey aynı zamanda. Fakat e, ilginç sonuçlar da var. Mesela Burada e, korku halen devam ediyor toplumda. E, bir diğer bugün ya, e, açıklanan e, sonuçlarla bizim o e, Nisan'da yaptığımız çalışma arasında bir e, ilginç bir bağlantı var. Bir Doğu ve Güneydoğu illerinde Covid ile ilgili daha çok korkuyorum diyen oranı daha yüksekti. yüzde elliye yakındı. Mesela Karadeniz'de daha düşüktü. yüzde otuzlardaydı.
Evet.
Şu bugünkü o haritada şunu gösterdi. En kendini koruyanlar e, Güneydoğu, Doğu'daki insanlar olmuş. Daha az.
Temkinli olanlar.
Bu daha tabii işte o korku, yani burada sağlıklı bir korku demek ki. Yani Doğu ve Güneydoğu Türkiye'de e, daha bilinçli davranmış. Onu gösteriyor.
Çay, kahve, abur cubur tüketimi artmış hocam. Doğru mu? Yani çaylar, kahveler, abur cuburlar falan evde e, o araştırmada o da var.
Ha, evet, evet. O tabii onlar, evet o da var, doğru. Çay, kahve gibi atıştırmaların arttığı e, bu istatistiksel olarak gösteriliyor. Tabii e, diğer e, sosyal e, turizm gibi e, konulardaki gerileme hep biliniyor. E, burada e, hijyen malzemelerindeki sarf yüzde altmış artmış mesela.
Hı hı.
Yani en çok insanların ilginç bizim toplumumuzda ailesini kendinden daha çok düşünüyor insanlar çıkıyor. Yani bizim toplumumuzda hiç biz e, demek ki bizim e, sosyal bağları daha güçlü bir toplumumuz. Aileyi düşünen artmış. Fakat bu çalışmadan bağımsız olarak dün basına yansıyan bir bilgi de var. E, bu Türkiye'de boşanma ile ilgili başvurular yüzde kırk beş artmış. E, daha önce.
Ha, bu önemli bir şey hocam.
Evet, yani bu
Türkiye'de boşanmalar yüzde kırk beş arttı pandemi döneminde.
yani ben boşanma ile dilekçe veren ben basından öğrendim. Kaynağına tam ulaşamadım ama e, A Haber'de e, geçiyor. E, bunun için e, bunu da ciddiye almak gerekir. E, pandemiden sonraki ruhsal sorunların artması, yani özellikle toplumda bunu fırsat değil de tehdit olarak görenler, böyle e, incelme, kırılma noktalarında kırılmalar yaşanmaya başlıyor.
Evet.
Bazı sorunları öteleyenler bir araya geldiği zaman sorunları çözemiyorlar ve tam tersi bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu da e, muhakkak e, önlem alınması gelen gelen bir gereken bir durum. E, bu bunu da e, şu yüzde yetmiş biri toplumun iyiye gidecek demiyor, kötüye gidecek diyor. Bu da şey, yani bu böyle pandemi konusundaki iyiye, aşıya rağmen iyiye gidecek diyor.
Hı hı.
Diğer ilginç bir sonuç da şu çıktı. Toplumun yüzde otuzu aşı olmayı, otuz dokuzu aşı olmayı düşünmüyorum diyor.
Evet.
Bu çok, çok ilginç yani.
Korkudan mı, kaygıdan mı hocam?
Komplo o şeyden yani aşıya güvenmiyorlar. Yüzde otuz dokuz çok yüksek bir rakam.
Hı hı.
Yani bunu e, yani bir top düzeltmeyle ilgili çalışmalar yapılması lazım. Komplo teorileri çok dolaşıyor, çok konuşuluyor ve ciddi şekilde insanlar buna inanıyorlar. Yani bu, bu da e, genellikle e, üzerinde dikkat edilmesi gereken bir durum.
E, burada e, ama hijyen, sağlık bilincinin artması e, dikkatimizi çekiyor hepimizin. Yani işte grip olguları azaldı. Bu da diğer bir e, önemli nokta.
Hı hı. Hı hı.
Ve insanların e, e, arabesk dinleme ihtiyacı yüzde seksen artmış. Bu da çok şey yani arabesk dinleme, arabesk hani insanı bir rahatlatıyor o anlık ama ya fakat insanın motivasyon kırıcı bir müzik, arabesk müziği.
Evet.
Yani genellikle insanı üşengeçlendiriyor, pasifize eden bir müzik.
Anlaşılan hocam biraz psikolojimiz bozulmuş.
Evet.
Ee, peki, e, peki buradan çıkacak sonuçlar da, bu araştırmanın neticesinde çıkacak sonuçlar da çok önemli ve değerli.
Bozuldu. Evet, evet. Bozuldu. Yani evet.
E, bu bilgi notları mutlaka yayınlanacak araştırmanın sonuçları.
Evet, evet. Tabii onu rapor haline getireceğiz.
E, ve bunun bu yayınlandıktan sonra bizim psikolojimizi biraz daha düzeltmemiz için ne yapmamız lazım hocam?
Evet.
Nasıl bir yol e, gösterirsiniz bize? E, nasıl kurtulacağız bu sendromdan?
Tabii burada bazı tabii bazı somut e, adımlar önemli. Şu anda işte Türkiye'nin normalleşmeye geçmesi, bununla ilgili somut adımlar atılması insanlardaki bu kaygıyı azaltacak etki yapacak. Yani bugün e, açıklanan o e, plan, e, adım adım normalleşme, herkesin buna dikkat etmesi gerekiyor. Biraz önce siz çok güzel bir haber verdiniz Sivas'tan.
Evet.
Yani tek yaptıkları şey, yani birbirlerine teması azaltmışlar. En büyük şey. Maskeyi çıkarmamışlar, hijyene dikkat etmişler. Bir Covid vakası olmamış. Ger- gerçek hoyrat davrananlar muhakkak bir kendileri veya bir yakınlarına başına geliyor vaka.
Evet, doğru.
Onun için burada hoyrat yaşamamayı öğrenmemiz gerekiyor. Öncesine göre en az bu bir iki sene daha böyle gidecek gibi gözüküyor.
Peki.
Ve aşı konusunda, yani aşı gerçekten biz e, sağlık çalışan olduğumuz için ilk başta da vurulduk. Ben e, beşinci haftada da antikor baktırdım. yüzde yirmi yedi artmış antikor. Normalde sıfır seksen falan bulunan bir antikor vücutta.
Ne güzel. Bu da önemli bir şey söylüyorsunuz hocam.
Bu, bu da yani ve, ve bütün bizdeki hastanede olan sağlık çalışanların hepsinin antikoruna baktık. Hepsinde, hatta bazı gençlerde iki yüz elli artış var böyle. Yani Çin aşısı işe yarıyor, onu gösteriyor bu.
Çok önemli. Önemli bir şey söylediniz Nevzat Hocam.
Evet.
Yani antikorların artması bizim umudumuzu da arttıran bir şey.
Evet.
Ee, onu da siz bizzat kendi çalışanlarınızla ilgili yaptığınızı söylüyorsunuz.
Kesinlikle hiç ümitsizlik. Evet.
Bu da önemli bir şey.
Evet, bu, e, bu nedenle bir ümitsizlik burada kesinlikle insanın motivasyonunu kırar, karamsarlığa iter ve insanın e, birçok psikiyatrik hastalığın artmış, artmasına sebep olur. Yani basit sorunları büyütür, bağışıklık sistemimizi bozan bir şeydir stres.
Hı.
Biliniyor, hep söyleniyor. Yani bu nedenle ümitsizlik, karamsarlığa düşmemek gerekiyor ki Türkiye yönetim olarak sağlık, sağlık politikalarında e, e, dünyaya örnek olacak şeyler yaptı son on yıllarda.
Doğru.
Onun için bunun olumlu sonuçlarını da şimdi görüyoruz.
Peki.
Bu nedenle sağlık sistemimize güvenmeye devam etmemiz lazım. Bak o en şey zamanda bile e, böyle pik yaptığı zamanda bile e, sağlık e, yoğun bakımlarımız e, şey olmadı.
Peki.
Yani e, tükenmedi. Yani bunun için karamsar olmayalım. E, bir kaygı, korku biraz olması normal ama kontrol edilebilen stres faydalıdır.
Doğru.
Kontrol edemeyen stres zarar veriyor. Onun için kontrollü bir dikkat gerekiyor. Yani hoyrat yaşamayı biraz haz ve hız çağında yaşıyoruz diyoruz ama yani burada kader bize diyor ki arkadaş hazını hızının haddini aştın diyor. Yeryüzünde alçak dağları ben yarattım gibi dolaşma diyor. Haddini bil diyor.
Evet, doğru.
Doğaya, doğaya saygılı ol diyor. Yani bütün bu çevreye saygı mesela öğrenilmiş bir olumlu sonuçta burada. Yani çevre bilincine olumlu etkisi oldu bu Covid'in.
Peki.
Bunlar da e, gözüken şeyler. E, aile içindeki iletişimin arttı diyenler öyle ve psikososyal olgunlaşmadaki artış da var. Mesela yakınlarımın de, yani sahip olduğum şeylerin kıymetini bili- daha çok biliyorum diyenler, işte yakınlarıma daha iyi davranmaya başladım diyenler, yani böyle e, toplumdaki gelir adaletsizliğine, eşitsizliğine daha çok dikkat ediyorum diyenler insandaki şefkat ve nezaket duygularında artış gibi bir sonucu da bize gösteriyor.
Doğru.
Bunu yönde artış var.
Evet.
Yani yüzde altmış oranında toplumda bu yönde bilinçlenme var. Bu da iyi işarettir.
Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok önemli ve faydalı bilgiler oldu bize aktardınız.
Estağfurullah, rica ederim. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum Nevzat Hocam.
Rica ederim. Ee, iyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Teşekkürler.